Spor Extra programından herkese merhaba. Haftanın ortasında Ege kulüplerinde yaşanan sıcak gelişmeleri Yenigün T V ekranlarından sizlere aktarmaya devam ediyoruz. İlk haberimiz Göztepe'den. Süper Lig için geri sayıma başlayan Göztepe'de taraftarlar Giresun'a gitmek için kolları sıvadı. Sarı Kırmızılılar Karadeniz deplasmanı için otobüs ve uçak organizasyonuyla kendilerine ayrılan yeri tamamen doldurma hedefinde. Ayrıca yönetim kurulu da tam kadro Giresun yolcusu. Trendyol birinci Lig'de bitime dört maç kala Süper Lig'e koşan Göztepe, cumartesi günü deplasmanda oynayacağı Giresunspor maçı için büyük organizasyona hazırlanıyor. Küme düşmesi kesinleşen rakibi karşısında mutlak galibiyeti hedefleyen Sarı Kırmızılılar'da binlerce taraftar akın akın Giresun'a gitmeye hazırlanırken uçak ve otobüs organizasyonlarına çoktan başlandı. Öte yandan Göztepe Yönetim Kurulu da tam kadro halinde Giresun deplasmanında yerini alacak. Ancak Sarı Kırmızılı ekibin takım kaptanı İsmail Köybaşı'dan üzücü haber geldi. Sezon başında da sakatlığı nedeniyle sekiz maçta forma giyemeyen deneyimli oyuncu sezonu kapattı. İsmail sezonun ilerleyen haftalarında da görev yapamayacak. Zirve mücadelesi veren Karşıyaka'da suni çim sahada oynanan Bulvarspor maçı sonrası üç önemli oyuncu sakatlandı. Kafkaf'ın yirmi yaşındaki sağ bek Erden Gökçe'nin çapraz bağları koptu. Böylece genç futbolcu sezonu kapatmış oldu. T F F üçüncü Lig ikinci grupta son iki haftaya şampiyonluk umudunu koruyarak giren Karşıyaka, final niteliğindeki maçlar öncesi önemli oyuncularının sakatlıklarıyla boğuşuyor. Daha önce Yasin Ozan'ın sezonu kapattığı Kafkaf'ta Şeref ve Fatih Taşdelen'den sonra sağ bek Erdem ve sol bek Ferdi de sakatlandı. Devre arasında Eyüpspor'dan kiralanıp ilk on birin değişmeyen ismi olan yirmi yaşındaki sağ bek Erdem'in son Bulvarspor deplasmanında çapraz bağlarının koptuğu ortaya çıktı. Erdem'in sakatlığının ciddiyeti hafta başında fark edilirken ameliyat olacak genç oyuncu en az altı ay sonra sahalara dönebilecek. Suni çim nedeniyle önemli isimlerini kaybeden Karşıyaka'da teknik direktör Erkan Sözeri, büyük yatırımların yapıldığı futbolda sentetik zeminlerde futbol oynatılmaması için federasyona çağrıda bulundu. Tarihinin sportif ve maddi olarak en karanlık günlerini yaşayan Büyük Altay'da kulübü düzlüğe çıkartmak için camia ve yönetim toplantı yapacak. Mustafa Denizli önderliğindeki zirve yarın İzmir Ticaret Odası'nda gerçekleşecek. Trendyol birinci Lig'de küme düşmesi kesinleşen ve gelecek sezon ikinci Lig'de mücadele edecek olan Altay'da camia kulübü düzlüğe çıkartmak için toplanacak. Son genel kurulda altı yüz altmış dört milyon dokuz yüz on sekiz T L borcu olduğu açıklanan İzmir ekibi için camianın şirketleşme konusunda yoğunlaşacağı öğrenildi. Siyah beyazlı camianın simge isimlerinden Mustafa Denizli'nin önderliğinde yarın İzmir Ticaret Odası'nda toplanacak kurulda eski kulüp başkanlarından Ahmet Taşpınar, eski Yüksek Divan Kurulu Başkanı Ahmet Çoker, mevcut kulüp başkanı Süleyman Özkaral ve camianın önde gelen isimleri yer alacak.
Menemen Futbol Kulübü'nü çalıştıran Türkiye'nin en deneyimli teknik direktörlerinden Yılmaz Vural, ligin bitimine kısa bir süre kala hedeflerini açıkladı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta son iki maçını kazanamayan playoff potasındaki Menemen Futbol Kulübü bu hafta işini garantiye almayı hedefliyor. Küme düşmesi haftalar önce kesinleşen Uşakspor'a konuk olacak Sarı Lacivertliler maçı kazanıp Isparta otuz iki Spor'un İnegölspor karşısında puan kaybını bekleyecek. Menemen Futbol Kulübü Teknik Direktörü Yılmaz Vural, bitimi üç maç kaldı. Playoff için önemli bir avantaja sahibiz. Biz bu hafta kazanır, Isparta takımı da kayıp yaşarsa işimizi garantileyeceğiz. Önce playoff'u garantileyip ardından sıralamaya göre yol haritamızı belirleyeceğiz. Tek hedefimiz yol ne kadar uzun olursa olsun üst lige yükselmek dedi. on yedi Nisan Çarşamba günkü Spor Extra programımızın sonuna geldik. Bir sonraki Spor Extra programında görüşmek dileğiyle.